Saydı valla.
Selam.
Galiba kayıttayız. Ve inşallah şey böyle stream etmediğimiz bir yerdeyizdir. Bir bak bakayım sağa sola.
İnşallah.
<laughs> LinkedIn'den falan bir yerlerde yayınlanıyor muyuz? Selam herkese.
Yok galiba ya.
Yok değil mi? İyi. Gecikmeli geliyor galiba sesim. Senin görüntü de dondu. Ama o toparlar herhalde yayında şey yaptıkça.
Yok yok. Aynen toparlar.
<laughs> Motor ısındıkça toparlar. Selamlar herkese.
Evet.
Ne haber Barış, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi valla. Seni sormalı. Bir aradan sonra yine beraberiz.
Valla yani şey hep zaten podcastlerde görüşüyor gibiyiz de artık onu açtık bence. Hafta sonları da sürekli görüşüyoruz.
Evet.
WhatsApp'tan arıyoruz birbirimizi. Bilmiyorum bu iş nereye gidecek.
Aynen. Bilmiyorum. Bir defa araşmadığımız zaman bir garip oluyor zaten.
Ya evet, bir şey kalıyor böyle, bir şey yapacaktım.
Hafta sonu dahil.
Bir şey yapacaktım ama neydi o dediğim seni aradığım zaman bitiyor böyle.
Aynen. Bir şey yapmış hissi, değil mi?
<laughs> Abi şey gibi
Tamam ben Barış'la konuştum diye.
böyle dükkanlarda Z raporu olur ya abi, hani gün sonu rapor çıkartırlar kasada.
Aha.
Yani böyle aradığım zaman şey oluyor.
Aynen.
Böyle bir catch up yapıyoruz bütün günü de böyle.
Evet. Bence iyi oluyor ya. Güzel oluyor böyle bir sesli düşünme aktivitesi gibi. Ne var acil falan. İyi oluyor.
Uzun da konuşuyoruz bu arada her aradığımızda. Ben bakıyorum böyle kayıtlara. Mesela bazen bir dakika falan sürüyor. Bazen 20 dakika sürüyor. Hiç arası yok.
Evet. Konu konuyu bağlıyor bir de. Yani bir yerden başlıyoruz. Atıyorum mesela ben sana bir şey söyleyeceğim diye arıyorum. O konuyu söylene kadar 35 konudan falan bahsediyorum. Sonra ha diyorum tekrar mesela şey yaptığım oluyor. Bir şey söylemek için arıyorum seni. Onu söylemek yerine 20 dakika konuşuyoruz. Sonra unutuyorum. Kapatıyoruz. Bir dakika sonra tekrar arayıp diyorum ki ben asıl sana şunu söyleyecektim. Sonra bir 10 dakika daha konuşuyoruz.
Aynen.
Evet.
O zaman bugünkü konumuza neydi? Ne konuşacaktık bugün?
Bugün şey dedik, bu yolculuğumuzda Hardal'ı kurma, büyütme vesaire yolculuğumuzda etkileyen, inspire eden, ilham veren kişi ve kuruluşlardan bahsedecektik. Yani liste aslında biraz uzun ama bahsedelim dedik. Aralarında galiba bizimle aynı sektörde olan bir kişi var. Onun dışında konuştuğumuz çoğu isimler bizden çok alakasız sektörlerde.
Kim o? Birinden başlayalım istersen. O bizim sektörde olandan başlayalım.
Aynen. Bizim sektörde bence olmayandan başlayalım.
Kimdi? Çok alakasız olan.
Bizim için bence ikimiz için de çok iyi bir inspiration kaynağı Rick Rubin dediğimiz müzik prodüsörü.
Aynen.
Aynı zamanda bilmiyorum artık kaç bin tane Grammy'si varsa kitap yazarı.
Kitap yazarı.
Grammy ödül sahibi.
Aklına gelebilecek işte Johnny Cash'ten tut da kim var başka? Red Hot Chili Peppers'a, System of a Down'dan artık bilmiyorum bir şeylere. Birçok farklı albümün galiba Ed Sheeran'la falan da iş yapmış.
Hı hı.
Bir sürü çok böyle wise tipli bir abimiz. Peki neden inspire ediyor? Biraz bahsetmek ister misin?
Ya şeyi bakış açısı ya bu arada benim böyle inspire olduğum kısım şuydu. Böyle çok çok böyle eskiden böyle YouTube'un böyle karanlık dehlizlerinde böyle 11 sene önce 12 sene önce falan böyle yayınlanmış bir YouTube şeyi vardı, videosu vardı ama ben o izlediğim kişinin gerçekten Rick Rubin olduğunu ya da Rick Rubin personasının işte o hem kitap yazanı yani hem de işte bu kadar böyle ünlü gruplarla falan çalışmış bir prodüsör olduğunu bilmiyordum. Bir ev ziyareti gibi bir şeydi böyle bahçesinde yaptıkları bir röportaj. Röportajda söyledikleri konular çok iyiydi ve böyle takip etmeye çalışıyordum resmen adamı ve konuştukça şey diyor mesela işte şurada da podcast yapıyorum. İşte şurada da şunun bir şeyini yapıyorum falan. Aynı anda böyle o kadar şey söylüyor ki hem de böyle yaratıcılıkla alakalı da böyle söyledikleri şeyler ve ambiyans beni çok cezbetmişti. Yani adam evin dışında böyle yani dışından sanki getirmiş böyle taşlardan böyle güzel bir şeyi vardı. İç mimari tasarımı vardı ve tipi falan zaten böyle şey işte hem kel saçları uzun sakalları var falan. Yani böyle aşırı bir içine çekti ve ben oradan başladım ve daha sonra zaten o kitabını okumuştum. Beni buradan dahil etti. Senin?
Abi evet bence yani bu adamla alakalı beni de en etkileyen konu kitabın ismi bu arada The Creative Act of Being diye bir kitabı var.
Hı hı, hı hı.
Yani biraz daha aslında yaratıcı olmak üzerine bir kitap. Benim en çok hoşuma giden kısmı böyle yaratıcılığa ve yaratmaya olan biraz daha bakış açısı aslında. Böyle çok çok kendiyle barışık ve çok mütevazi bir yerden yaklaşıyor konuya.
Şu kitap bu arada şöyle de gösterelim.
Ha, kitapta bu.
Almak isteyenler tüm müzik marketlerde.
Şey reklam değildir.
<laughs> Linki aşağı bırakıyorum.
Bakış açısı beni çok etkilemişti. <laughs> Link aşağı bırakıyorum. Swipe up. Ya şey böyle benim şey çok hoşuma gitmişti mesela. İşte yaratıcı olmanın çok özel bir şey olmadığını, inspiration'ın çok özel bir şey olmadığını, aslında hepimize geldiğini, hepimizin yaratıcı olabildiğini, hepimizin yarattığından bahseden bir bakış açısı var. Ben de böyle çok hani böyle mühendis mühendis birisi olduğumu düşünürüm hep. Böyle bir bakış açısı benim çok içimi ferahlatmıştı açıkçası. O benim böyle en hoşuma giden noktalarından bir tanesi. Ve mesela işte hep şey soruluyor işte. Grammy kazandığında nasıl hissettin? Bilmem ne olduğunda nasıl hissettin falan. Adamın şeyini çok net görüyorsun. Adamın derdi o değil. Adam sadece müzik yapmak istiyor ve bir şeyler yaratmak istiyor. Ve bence bu işine olan yaklaşımı ve bakış açısı benim inanılmaz böyle kafamı açmıştı. Benim tarafta da bu olduğunu söyleyebilirim.
Çok iyi. Peki başka var mı?
Evet.
Aynı sektörden olan ya da şey yapan.
Abi aynen. Bizim için bence şey çok böyle konuştuğumuz bir karakter artık.
Kim? Hangisi?
DHH ve Jason Fried ikilisi.
Aynen.
Özellikle DHH. Kim onlar, bahsetmek ister misin? Bu iki abimiz.
DHH ve Jason zaten Signal 37 diye böyle yazılan rakamla da yazılan şirketin sahibi. Bunlar işte Hey.com'ın, işte Basecamp'in falan, işte Once.com'ın falan sahipleri. En büyük şeyleri zaten Basecamp productları. DHH biraz daha böyle şey kısmı, yani beni şey yapan, inspire eden tarafı ya adam hem şey Ruby yazılım dilinin geliştiricisi. Ya bu başlı başına muazzam bir komünite liderliği gerektiriyor, başka bir şey gerektiriyor. Yani bir yazılım dili geliştirmek. İki, iş dışındaki dengesi, işte o aile babası figürü ve bunun yanında yaptıkları falan beni aşırı böyle şey yapıyor. NASCAR'da mıydı? NASCAR'daydı galiba. Ya da Le Mans, Le Mans olması lazım. Şey
Le Mans'ta.
yarışlara katılıyor. Amacı şeymiş işte ben dünyanın en hızlı geliştiricisi olacağım falan gibi bir şey vardı galiba. Öyle bir düsturu vardı. Hakikaten literally bunu yapıyor adam ve bununla birlikte bayağı işte sürekli ne girişimlere destek veriyor falan. Yani benim hakikaten böyle hem bakış açısı olarak da hatta bu Cloud Exit stratejisinden sonra da böyle bayağı takip etmeye başlamıştım. İşte kitapları olsun, başka bir şey olsun ben çok beğeniyorum yani DHH abimizi buradan izliyorsa selamlar. Sen?
Evet abi, yok %100 katılıyorum. Şey, bir de birkaç tane kitapları var işte. Rework var.
İkisini yazdı.
Evet, It Doesn't Have to Be Crazy at Work var.
Crazy.
Bir de bir şey daha vardı. Üçüncüsünü hatırlamıyorum. Yine böyle remote work mi? O da öyle bir şey. Abi ben açıkçası şöyle denk geldiğimde böyle çalıştığım yerler hep birazcık kaotikti. Ve böyle Türkiye'de iş yapmanın verdiği böyle bir kriz üstüne kriz tarzı bir stille ilerlediğimiz için onların o işte hani "It doesn't have to be crazy at work'taki işe bakış açıları benim çok hoşuma gitmişti. Galiba mesela Rick Rubin'de de onlar da aynı şey birazcık daha var. Yani böyle survivalistic hayatta kalmalıyım ve bugünü geçirmeliyimden öte çok daha böyle content ve böyle sakin adım adım giden yaklaşımlar var hep. Biraz daha kendine dönük. İşte ben ne yapmak istiyorum, şirket nereye gitmesini istiyorum falan. Onların da o böyle abi iyi bir şeyler başarmak için yani o mesela biz San Francisco'ya gittiğimizde de gördük ya işte şey İnsanlar 9-9-6'dan bahsediyor işte sabah 9'dan akşam 9'a kadar haftanın 6 günü çalışma falan. Bunun yerine abi tamam başarılı olmak için bu da bir yöntemdir ama tek yöntem bu değildir tarzı bir bakış açısı sunmaları. Fakat bunu yaparken de dediğin gibi böyle 100 bin tane farklı şeyle de uğraşıyor olmaları benim çok hoşuma gidiyor. Ve benim böyle galiba düzenli takip ettiğim nadir podcastlerden. Biraz startup dünyasına karşı bakış açıları da çok ilginç. O benim çok hoşuma gidiyor. Mesela yine onlar için işte Basecamp'i satmamak, yani bir startup found edip satmamak, karlılığa oynamak falan gibi başlıkları ya da işte ürünü promote ederkenki yaklaşımları. İşte mesela o Once'ın konsepti biliyorsun. Eski usul, evet, ve tek sefer ödüyorsun.
Slack. Evet.
Eskiden nasıl Windows 95 alırken bir defa lisans parası öderdim biterdi.
Hı hı.
Aynı mantıkta SaaS product gibi şeyleri var, yaklaşımları var. O yüzden böyle birazcık disruptive'ler. O da benim çok hoşuma gidiyor açıkçası bu abilerde.
Ya ve zaten böyle product led bir yaklaşımları falan var ya yani o adamlar ne yapsa tutacak gibi bir yaklaşım var yani. Hangi ürün, hangi product'ı markete sunsalar iyi olacak gibi. Fakat buna doğru bir şey o kadar iyi bir şekilde besliyorlar ki <coughs> işte insanların nabzını alırken ya da işte fikirlerini alırken ya da başka bir şey yaparken o strateji, işte go to market stratejisini de koyarken çok iyi bir şekilde lanse ediyorlar. Ve bir de bu kadar yoğunluğun arasında yani o kadar böyle işte kitap yazıyor olmaları, kendi fikirlerini aktarmaları falan beni de açıkçası çok etkiliyor. Ben çok seviyorum onları. Sıradaki inspire bizi inspire eden şirket ya da kişilerden başka zaten böyle DHH ya da işte Jason gibi yoktu diye biliyorum.
Evet.
İşte bu bir Resend var, işte Linear var. Ya bu biraz böyle işte startup kültüründen falan ama biraz böyle mesela şeyden de bahsedebiliriz.
Evet.
Beni daha çok böyle içine çeken abi Shaquille O'Neal. Sen ne düşünüyorsun Shaquille O'Neal hakkında?
Evet, bu son eklendi abi. Şey, bu arada bunun eklenmesinde Shaqaroni'nin etkisi var mı sence?
<laughs> Pizza markası olan Shaquille O'Neal.
Evet. Yani Shaqaroni şey bu arada.
O bu arada context Aha, pizza.
Evet. Kontekstini verecek olursak Papa John's'un Shaquille O'Neal'la galiba bundan bahsettik ya. Partnerlik yaptığı pizza modeli.
Yok.
Shaqaroni, pepperonili, bol pepperonili pizza bu arada. Amerika'da sadece onunla beslendik de.
İsmi çok iyi ama yani şaka <laughs> yani Şaka Roni olması bence yani bir partner falan değiller abi. Yani isim hakkını falan belki almış olabilir. Bilmiyorum. O şak kısmını satın almış olabilir belki ama silüeti milüeti falan da vardı.
Bilmiyorum abi.
<laughs> Yani şey ya ondan öte beni daha çok böyle etkileyen kısmı şey oldu. Bu Yüksek lisans pardon doktorasını liderlik ve mizah üzerine yapmış. Hani böyle bir doktora da işte basketbol oynarkenki düzeyi, işte basketbolu biraz renklidir ya. İşte pota kırmasıyla meşhur, işte sürekli böyle dirsek atması, bilmem ne yapması, eğlenceli bir karakter. Hatta yakın bir tarihte de sürekli işte bunu işte acı biber yemeye, bilmem ne yapmaya falan çağırıyorlar böyle. Yani tepkileri falan böyle over ve aile hayatları falan da çok iyi. Ve şöyle de bir şey var. İsmini Shaq Palace mı? Öyle bir şey yapıyor. Yani böyle hakikaten eğlenceli. Şimdi bulacağım onu.
Hı hı.
Yani beni en çok içine çeken bu liderlikle mizahı çok iyi böyle birleştirmiş olması. Bunu hatta böyle Reebok'la işte Allen Iverson'la falan böyle yaptıkları bir tane belgesel var. Onda da böyle çok iyi şeyi gösteriyor. Yani adamın böyle düsturu %20'ye %80, işte %20 ciddilik, %20 işte liderlik, işte %20 şey %80 liderlik, %20 mizah falan gibi. Yani beni çok böyle içine çeken bir yaklaşım.
Hmm.
Normal çalışırken de böyle sevdiğim bir yaklaşım. O yüzden bizim sektör dışından böyle beni inspire eden kişilerden bir tanesidir.
O şu an Reebok'un bir şeyinin başında değil mi? Tam bilmiyorum ben de ama.
Basketbolun başkanı, Reebok basketbolun başkanı.
Ya bence de o adam şeyin iyi örneklerinden böyle sporcu olarak başlayıp yine böyle birçok farklı kanala kırılmayı başaran insanlardan. Hem kendi şeyini hem kendi marketingini de çok iyi yapıyor bu arada bence.
Hı hı.
Yani güncel ve gündemde kalmayı da çok iyi beceriyor.
Hı hı.
Ama ben şeyi hiç bilmiyordum yani senden öğrendim zaten. Onun adamın doktora yapmış olması falan bence çok güzel yani. İş bu arada doktora yapmak dediğin şey öyle şak diye yapabileceğim bir şey de değil. Bayağı vakit ve zaman alıyor. Buna efor harcamış olması çok bence de etkileyici yani.
Ya kesinlikle ve şey o kadar böyle enteresan şeylerden başa çıkmaya çalışıyor ki yani işin hem böyle yatırım kısmı var. Yani parası çok fazla ve bunu işte sadece böyle işte Reebok markasının iki numaraya taşımaya odaklıyor falan böyle. Ve onu yaparken ki işte o kültürü de alıp götürmesi bilmem ne yapması falan.
Hmm,
Ya bence çok güzel bir şeyler. Aynı şey Michael Jordan'da da var bu arada, işte o Last Dance'teki şeyleri falan. İşte beyzbola geçişi bilmem nesi. O yüzden çok etkileyici geliyor yani bana.
hmm. Kesinlikle. Ya zaten bence şey.
Evin adını bulamadım bu arada ama komik bir şeydi yani. Şaka Palas mı? Öyle bir şey yani böyle <laughs> yani çok komik, çok komik bir yani komik şeylerle böyle birleştiriyor. O yüzden çok eğlenceli.
Abi evet zaten o şey bence sporcu tarafıyla alakalı çok inspire olacak çok nokta var. Yani bunu kırabilirsin işte. Tenise de çevirebilirsin, futbola da çevirebilirsin, golfe de çevirebilirsin.
Evet.
Hepsini çok inanılmaz bir hem multitasking hem disiplin hem fiziksel hem mental Kuvvet vesaire eklediğin zaman orada özellikle çok fazla insan ekleniyor bence inspire olunacaklar listesine. Fakat böyle bunlar biraz bizim sanki şey gibi daha böyle özenle seçtiğimiz ve düzenli olarak bahsettiğimiz isimler gibi biraz daha, yani böyle kendi kendimize ara ara işte o olsa ne yapardı falan. Hatta benim bir tane öyle şeyim bile cloud projem bile var. Yani Rick Rubin, DHH ve birkaç ismin daha birleşiminden oluşan bir karakter.
Hı hı.
Discuss ederken, brainstorm ederken ondan da fikir aldığım falan oluyor. Böyle bunlar bizim için kilit taş isimler. Bir de işte biraz önce bahsettiğim firmalar bence biraz öyle. Belki başka bir session'da da onlardan bahsedebiliriz. İşte Post Linear, Resend hoşumuza gidiyor.
Hı hı.
Ama bence çok da uzatmadan bunlar diyebiliriz bizim böyle ara ara Rick Rubin olsa ne yapardı dediğimiz. Yo estağfurullah.
Şey projesi güzelmiş bu arada, yani cloud'a birden fazla kişinin şeyini yüklemesi mantıklıymış. Çatışma yaratır bu arada bence bir noktadan sonra o. <laughs> Yani birden farklı kişinin bakış açısıyla bir şey alma.
Abi şöyle evet zaten sana tek bir insanın bakış açısını sunmuyor. Mesela atıyorum işte kullandığım isimler zaten özellikle işte DHH kullanıyorum. Rick Rubin'i kullanıyorum. Ve bir iki isim daha kullanıyorum. Yani yine böyle biraz daha bizim sektörden bir iki isim. Ve şunu yapıyor aslında. Onların belli başlı özelliklerini almalarını istedim. Yani işte Rick Rubin'in bir bakış açısını, işte daha kreativite üzerine.
Hı hı.
Diğer tarafta birazcık daha aksiyon odaklı bakış açısı. İşte başka bir tarafta bir tanesi yanlış hatırlamıyorsam HubSpot'un CEO'su. Daha structural bir bakış açısı. O yüzden bana cevap verirken işte konuştuğum konularda örnek veriyorum. Partnerlik stratejimizi rebuild ederken nasıl yaklaşmalıyım falan diye. Orada o yüzden onların karışımı bir cevap veriyor. Yani böyle konu başlıklarına bölünmüş gibi düşünebilirsin. Yani creativity, aksiyon ve yapı kurma gibi. Öyle olunca aldığım cevaplar açıkçası beni çok tatmin ediyor. Fakat bunu tek kişiye de indirebilirsin bu arada. Yani şey de diyebilirsin mesela.
Hı hı.
Rick Rubin'i biliyor musun? Evet, işte kitabı bu vesaire vesaire. Artık sen Rick Rubin'sin ve hadi benim koçum ol desen, koçum benim. Koçluk yapar yani sana. O da yani kısmen tabii. Ama benim hoşuma gidiyor öyle bir.
Güzel güzel konseptmiş bu arada.
Evet.
Güzel konseptmiş bu arada. Onun aynısını ben mesela frameworkler için yapıyorum ama yani atıyorum çözdüğüm bir problemin işte şu framework'teki karşılığı olsa ne olurdu? Ya da şöyle yazılsaydı ne olurdu?
Hmm.
Bana ne kadar katardı gibi. Ama bunun insanlaştırılmış versiyonu mesela Cloud'da bence çok güzel olur. Böyle atarsın bütün PDF'ini. Sadece oradan böyle cevaplar falan.
Evet, mesela kitaplardan da yapabilirsin bu arada.
Mantıklı olabilir. Bir deneyelim.
Mesela beğendiğin iki üç tane kitap varsa çünkü ya bu arada bu fikri ben bulmadım öncelikli olarak.
Tabii. Şunu demişti. Aynen.
Ya bana Gözde söyledi ya da bir yerde okudum.
Ne olacak canım? Yani sen ha,
Ama şey konu şeyden çıkmıştı abi. Kitaplara bunu yapma fikri beni etkilemişti. Çünkü bilmiyorum sende nasıl ama mesela az önce gösterdiğin kitap çok güzel.
hmm, evet.
Ama unutuyorsun ya ister istemez. Yani kitabın tamamını hatırlaman imkansız. Fakat böyle benim cornerstone'um olsun. Her gece başımda dursun ara ara açıp bakayım dediğim birkaç kitabı gerçekten bir mesela cloud'la harmanlatmak falan güzel olabilir gibi gelmişti. Zaten benim de bu biraz ondan çıktı. Sonra insanlara dönüştü.
Vallahi çok iyi konseptmiş. Deneyebiliriz gerçekten, yani güzel bir şeyler çıkartabiliriz orada. Bu arada şey geldi aklıma. Biz kendi düşüncelerimizi not ettiğimiz notes var ya. Günün sonunda notes'u oraya böyle bir koyup şöyle bir bakış açısı yapmıştım ve bundan şaşma gibi böyle bir seni doğru direct edebilir.
Hı hı. Hmm.
Çok güzel bir konsept bu arada. Ve bir önceki hemen söylediğinde de son bir yorum yapmak isterim. Tüm kitabı mesela okuduğunda abi, yani çok alakasız bir konu olacak ama böyle ufak ufak böyle notlar yerleştirmek, işte post-itler, işte altını çizmek falan şeyi hatırlamana çok yarar sağlıyor. Onda ekstra hani ben kendi yöntemim olarak bunu söylemiş olayım. Bütün kitabı değil de mesela bir konuşmada ben genelde hani böyle bir PDF'in böyle bir sayfasını atıyorum, hani onunla böyle rezone edecek. Sayfa sayıları falan da böyle aklıma geliyor.
Hı hı.
Yani işte böyle işte ilk 50 sayfasında şu konu vardı falan gibi bir şey oluyor.
Hmm.
O da böyle not yazdığım için tavsiye edebilirim herkese. Kitabın falan böyle içine ediyor aslında ama şey olması açısından, akılda kalması açısından çok daha mantıklı.
Yok.
Bunu da belki başka bir şeyde konuşabiliriz.
Yok yok, bence öyle kitap daha güzel oluyor. Ben başkasının altını çizdiği kitapları okumayı daha çok seviyorum mesela.
Hı hı.
Hoşuma gidiyor yani birisi okumuş oradan bir anlam çıkartmış altını çizmiş kenarına not almış falan. Hoşuma gidiyor.
Şey olsa ya, bütün her şeyin, bütün hepsinin altını çizmiş ama tamam 300 sayfa <laughs> altı.
Vardı ya eskiden öyle çalışan insana bile hepsinin altını çiziyor falan.
Evet. Çalışmış gibi gözüküyor. Ve bir de şey böyle fosforlu kalemle çizdiğimi düşünsene, böyle sayfa gözükmüyor.
Aynen. Evet evet.
Bütün sayfa ama.
Yok işte o kadar da olmasın tabii de. Güzel ben de onu bir deneyeyim bakalım.
Süper.
İyi.
O zaman çok vaktimizi de aşmadan, ki bu arada vaktimizi de açtığımız da yok ama neden 20 diye sınırlandırdık bilmiyorum.
Aynen. Olsun.
Normalde yarım saatte yapabiliriz. Tamam, biz nasıl istiyorsak.
Öyle dedik bir defa. O yüzden.
Tabii canım. Bizim tamamen keyfimize yani. <laughs> İstersek kapatmam da yani. Kapatmayabilirim istiyorsan.
Evet.
Böyle takılırız 6 saat.
Tüm gün açık dursun abi arkada.
Ve böyle şey işte mutfağa falan gidiyorum. Böyle konuşuyoruz, bir şey yapıyoruz falan.
Aynen. Toplantılara giriliyor arada falan.
E, o zaman o zaman çok teşekkür ediyoruz kendimize, sonra bizi izleyenlere.
Evet.
Haftaya o zaman başka bir alakalı konuyla görüşmek dileğiyle görüşürüz. Bay bay.
Elveda.
Kapatayım mı, ne yapayım?
Kapat tabii.
Hadi bay bay.
Bay bay.